Evet arkadaşlar, dinlendiren defter sayfa 171'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Örneklerle devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda verilen resimlerdeki camilerin isimlerini altlarındaki boşluklara yazalım diye söylemişler. Birinci camimiz Sultanahmet Camii. Kısaca bu camilerden bahsetmek istiyorum. Sultanahmet Camii Sultan 1. Ahmet tarafından Sedefkar Mehmet Ağa'ya yaptırılmıştır. 1609-1620 yılları arasında arkadaşlar inşası tamamlanmıştır. B'ye geçtiğimizde ikinci örnek camimiz Alaaddin Camii. Alaaddin Camii Selçuklular devrinde Konya'da yapılan bir camidir. Burası mesela önemli. Selçuklu. Sultanahmet Osmanlı. Evet arkadaşlar, üçüncü örneğimize geçiyoruz, cami örneğimize. Selimiye Camii. Selimiye Camii de 1568-1574 yıllarında tamamlanmış olan camidir. Edirne'de bulunmaktadır. Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği yapıttır arkadaşlar. Selimiye, Edirne, Mimar Sinan'ın ustalık eseri dediği camidir. Ve son örnekte verilen cami Bursa Ulu Camii. Bursa Ulu Camii'de Yıldırım Bayezid tarafından 1396-1399 yıllarında tamamlanmış olan camidir arkadaşlar. Ve hemen aşağıdaki örneklere geçiyoruz. Aşağıda verilen resimlerde dini sanatların isimlerini altlara yazalım. Ne demiştik arkadaşlar? Cami içlerinde, iç süslemelerinde kelime-i tevhid, kelime-i şehadet, dört halifenin ismi ya da herhangi bir surenin yazılı olduğu <clears throat> metinler bulunur. Bunlar hat sanatıyla yazılmıştır ve etraflarında süslemeler bulunan kısım vardır. Bu da arkadaşlar tezhiptir. İkinci örneğimiz ve buradaki örneklerimizde birinci konumuzu da bitirmiş oluyoruz. Teşekkür ederim.